Bugün Gaziantep Şahinbey'e bağlı Kilisecik köyü. Şimdiki adı Bayramlı. Benim burada bacanağım gibi var. Zahter toplamaya geldik. Bacanağım davardan geliyor. Bir karınca aşiretine denk geldik. Oh, bacanağım nasıl da koşturuyor eşeğe. Evet, çocuklarla arabaya bindik. Baldızlarım, hanım, oğlum olsan zaten ağaçtan inmiyor. Birazdan zahter pişireceğiz. Zahterimizi pişirmeye başladık. Şimdi odunları topluyor olsan çayımızı pişireceğiz. Zahteri toplayacağız. Zahter faydalı bir ilaçtır. Sabahları içmenizi tavsiye ederim. Bütün bağırsaklara, mideye çok iyi gelen bir şey. Bu yörede çoktur. Hafta sonları hemen Gaziantep'ten buranın arası 10 dakikalık yol. Gelip toplayabilirsiniz. Dağın eteğinde çok. Bütün sülale. Bacanağım Halil Bayramlı köyünden. Bacanak kaç yıldan beri çobanlık yapayım?
9 yaşından beri çobanlık yap.
9 yaşından beri.
He.
Kaç tane davarın var bacanak?
300 tane de var şu an.
Maşallah, maşallah. Bacanak eşeğin adı ne?
Deli.
Deli mi?
He.
Seninki mi yani?
O da benim gibi deli yani.
He. Bacanak valla.
Daha bir de deli koyunum var. La bu deli. Deli dedim mi gelir.
Bacanak. Sesi olur.
Deli!
Aha geldi.
Deli! Gel kızım gel. Bak.
Hani?
Ha bak deli! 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 Gel kızım. Gel. Deli! Gel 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 gel. Deli!
Bu dağın ismi neydi bacanak?
Bura Hacer Boğazı.
Hacer?
Hacer Boğazı diye geçer.
Hacer Boğazı. Bu dağın ismi Hacer Boğazı'ymış. Bacanağım çok çıkar içer.
Ben de ikinci.
Vallahi şimdi yanına çay içmeye geldik bacanak. Çayımızı yanımızda <laughs> getirdik. Oğuzhan ateşi yaktı.
Niye? Benimki bakır çaydan oğlum. Ben o çaydan iki şey.
Hani nerede? Bunu içmer misin?
Yok.
Hiçbiri gülmez. Bunca mahlukat var hiçbiri gülmez. Cehennem azabı zordur çekilmez. Cehennem azabı zordur çekilmez. Azap çeken hayvanları gördün mü? Azap çeken hayvanları gördün mü?
İnsandan doğanlar insan olurlar. İnsandan doğanlar insan olurlar. Hayvandan doğanlar hayvan olurlar. Hayvandan doğanlar hayvan olurlar. Hepsi de bu dünyaya gelirler. Hepsi de bu dünyaya gelirler. Ana haktır sen bu sırra erdin mi? Ana haktır sen bu sırra erdin mi?